Bütün estetik ameliyatlar gibi meme büyütme ameliyatları da hastalar için daha kolay bir duruma geldi. Meme büyütme ameliyatları da hastalar için çok zor bir ameliyat değildir. Meme altı kıvrımından ya da meme başı çevresinden yapılan üç dört santimlik bir kesiyle meme protezi yerleştirilebilir. Bu protezleri biz meme altındaki kasın altına ya da e, meme altında meme dokusunun altına yerleştirebiliyoruz. Bunun kararını verirken hastanın zayıflığı, e, yeteri kadar cilt altı dokusu var mı gibi kriterleri göz önüne alıyoruz. Eğer hasta çok zayıf ise e, kas altındaki e, kas altına yerleştirmeyi daha çok tercih ediyoruz. Eğer hastada yeteri kadar yağ dokusu varsa kas üstüne yerleştiriyoruz bu protezleri. Ameliyattan sonra hasta aynı gün evine gidebilir. Eğer protez kas altına yerleştirilmişse ilk birkaç gün özellikle yataktan doğrulurken ya da kollarını kaldırırken bir miktar ağrı hissedecektir. Ama bu ağrı dayanılmaz bir ağrı değildir. Bu, bu hastaları ağrı kesiciler ve kas gevşeticilerle destekliyoruz ve ağrılarının en az olmasını sağlıyoruz. Günümüzde meme protezlerinin patlaması diye bir e, olay yok. Çünkü bütün protezler kohezif jel şeklinde üretiliyor ve e, kesseniz bile dışarı dağılmayan protezler. Ancak meme ameliyat, meme büyütme ameliyatlarının en önemli komplikasyonu kapsül kontraktürü denen problemdir. E, vücut meme protezini bir yabancı cisim olarak algılamakta ve onu imha etmeye çalışmaktadır. Bunu imha edemeyince çevresinde bir doku oluşturmaktadır. Bu aslında vücudun verdiği normal bir reaksiyondur. Bazı kişilerde bu vücut tarafından oluşturulan doku, ki biz buna kapsül adını veriyoruz, daha sert ve meme protezini sıkar bir hale gelmekte ve memede e, şekil bozukluklarına neden olabilmektedir protezde. Ve e, meme sert bir hale almaktadır. Hastada ağrı hissedebilmektedir. Bu komplikasyonun oranı yaklaşık yüzde bir iki civarındadır. Dikkatli bir cerrahi teknik uygulanması, temiz bir cerrahi yapılması, kanama ameliyat esnasında kanamaların durdurulması bu ihtimali aza indirir. Protezlerin çok aşırı büyük konulmaması yine kapsül kontraktürü riskini aza indirecektir. Bütün diğer operasyonlarda olduğu gibi meme ameliyatlarında da doğallık en önemli faktördür. Ameliyatın doğal olacak şekilde planlanması gerekir. Aşırı büyük protezlerin konulması hoş olmayan görüntülere neden olabilir ve hastaya protez ameliyatı yapıldığı başkaları tarafından anlaşılabilir. Oysa ki bunun anlaşılmaması gerekir. Eğer anlaşılıyorsa bu yapılan işlem uygun yapılmış bir işlem değildir.